Sen haklıydın karıcığım. Alişa büyük bir şey planlamış. Silahı buraya getirip Vikrant'ın cebine ben koydum ama bunu benden Alişa istedi.
Ne diyorsun sen?
Evet, bunu sana söylemek istedim ama doğru zamanı bekledim. Alişa'nın ne kadar inatçı olduğunu çok iyi biliyorsun. Bir kere aklına bir şey koyunca kimseyi dinlemiyor. Ya Vikrant yerine beni vursaydı, öyle bir şey yapsaydı ne olurdu?
Alişa Vikrant'ı öldürmek istiyor.
Evet, o yüzden anlatıyorum. Boş ver, Vikrant'ın ölmesi kimin umrunda? Onun ölümünden kim sorumlu tutulacak biliyor musun? Akşat Cindal. Senelerdir sana ve bana eziyet etmedi mi? Bak göreceksin. Hele bir bu plan başarılı olsun bir kere. Bütün ülkede meşhur olan şef Akşat Cindal hapsi boylamış olacak. Ve sevgili karısı Guddan'ın ömrünün sonuna kadar gözyaşı dökeceğini göreceksin. Ha? Akşat ve Guddan'ın aşk hikayesine bir son vermek istiyordun. Ha? Bak, bir taşla üç kuş. Akşat, Guddan, Vikrant. Alişa'nın harika bir planla geldiğini söylemek zorundayım.
Böyle büyük bir plan yaptığını biliyordum ben.
Evet, sen tüm bunları öngörmemiş miydin zaten ha? Ha? Boş ver. Silahı öyle bir yere sakladım ki Guddan ona asla el süremeyecek. Bundan haberi bile olmayacak.
Sen ne söylüyorsun? Silah mı? Hangi silahtan bahsediyorsun? Bana cevap ver.
Lakshmi, yanılıyor olmalısın. Biz silah hakkında konuşmuyorduk ki.
Evet, silah değil, elbiselerden konuştuk. Öylece, elbiselerden işte.
Bana yalan söyleme Parv. Ben onu doğru duydum. Bir silah hakkında konuşuyordunuz. Bir kenara yazın. Eğer Alişa'nın yaptığı kötü bir şeye yardım ediyorsanız bunun sonu iyi olmaz. Vazgeçseniz iyi olur. Ne olursa olsun annem Alişa'nın kazanmasına izin vermez. Annem bu saçmalığa bir son vermeyi ve her zamanki gibi muhakkak başaracaktır.
Sence Guddan bir şey mi yapacak?
Bu anne kız ikilisinin savaşını izlerken ne kadar çok eğleneceğiz düşünsene. Eğer Alişa kazanırsa harika olur. Ama kazanamazsa o zaman intikamını almak için daha büyük bir plan gelecek. Bu çok eğlenceli. Her şekilde bizim için kazan kazan durumu.
Haklısın ama Lakshmi son zamanlarda çok zekice davranıyor. Onun tarafında yer aldığından beri çok yükseklerde uçuyor. Kanatlarını kırma vakti çoktan geldi.
Yani Revati ve Parv Alişa'ya yardım ediyor, öyle mi?
Evet anne. Onları duydum. Silah hakkında konuşuyorlardı.
Parv üzerindeki benekleri değiştiremeyen Leopar'a benziyor. O asla değişmeyecek, biliyorum.
Anne, iyi güzel ama şimdi ne yapacağız? Nişan töreni yakında başlayacak ama biz silah henüz bulamadık. Bak, fazla zamanımız kalmadı.
İşte bu yüzden endişeliyim Lakshmi. Ve ne olursa olsun bir şey yapmamız lazım. Hiçbir şeyin yanlış gitmesine izin veremem şu an. Özellikle de böyle mutlu bir ortamda.
Kızım, neden bu kadar uzun sürdü? Uzun zaman oldu, sana yüzükleri getirmeni söyledim. Çabuk ol, törene başlamamız gerek.
Geliyorum anneciğim. Geliyorum. Gözümü Alişa'dan ayırmamam gerekiyor şu an.
Guddan hadi. Ne düşünüyorsun? Yüzükleri ona versene.
Tamam.
İşte bunlar sizin. Işıklara ne oldu? Vardan bak bakalım, kısa devre mi var?
Akşat'ın arkasında duruyor ki onun arkasından ateş edebilsin ve suçu ona atsın hemen. Gerçekten bana karşı kazanabileceğini mi sanıyorsun Alişa? Ben senin annenim.
Bu annemin fikriydi. Bugünün Vikrant'ın günü olduğunu söyledi. Odak noktası gelinle damat olmalı değil mi? Ne dersiniz?
Ne güzel fikir. Bir insanı nasıl özel hissettireceğini gerçekten biliyorsun canım.
Lakshmi'cim, ben bir şey konusunda eminim. Alişa Vikrant'ı herkesin gözü önünde vurmayacak çünkü cinayet suçunu Akşat'ın üzerine atmak istiyor, farkındayım. Bilmiyorum neden ama onun ışıkları kurcalayıp Vikrant'ı karanlıkta öldüreceğini hissediyorum nedense. Peki ya biz aynı anda spot ışığını Vikrant'a çevirirsek ne olacak? Planını uygulama şansını elde edemez.
Anne, bu harika bir fikir.
Ama Lakshmi, senin yardımın olmadan bunu yapamam.
Anne, ben buradayım. Spot ışığını doğru zamanda çevirirsek planın başarısız olmayacak.
Hadi Vikrant, töreni tamamla.
Hayır teyze, yüzüğü takmak istemiyorum. Ta ki Guddan lütfen spot ışığına doğru gel. Bu tören sen olmadan olmazdı. İyi dileklerine ihtiyacım var.
Burada, Guddan şimdi senin yanında duruyor. Törene başla bakalım. Yüzüğü tak ona.
Guddan niye yenilgiyi kabul etmiyor? Her zamanki gibi bu sefer de planımız mahvoldu.
Öfkeni bu gibi şeylerle çıkarmaya çalışarak ne elde edeceksin Alişa? Seni bir hata yapmaktan kurtardığım için memnun olmalısın bence. Öfken ve nefretin bugün bir insanın hayatına mal olacaktı, biliyor musun bunu? Bunu bir yenilgi olarak kabul etmeni istemiyorum. Bu bir anne tavsiyesi.
Bir zafer kazandığını düşünüp bunu kutlayabilirsin Guddan. Senin sözde tavsiyelerin beni güçlendirecek. Yarın kazanmam için bana ilham verecek.
Sen aklını mı kaçırdın Alişa? Niye anlamak istemiyorsun? Sen çok büyük bir hata yapmak üzereydin ve masum bir insanı öldürebilirdin. Onun hayatını mahvedeceksin. Hayatını hapiste harcayacaksın üstelik. Niye böyle yapıyorsun? Bak Alişa, sakin kafayla sana ne söylediğimi biraz anlamaya çalış, olur mu lütfen? Şu öfkeni bir kenara bırak lütfen. Beni biraz anlamaya çalış artık.
Annemin ölümünün intikamını almadan geri adım atmayacağım. Anladın mı?
Vikrant'ı bağışlayacağımı mı düşünüyorsun? Hayır. Sen onu nişan töreni boyunca korudun. Yarın da evlenmiş olacak. Tam 24 saatim var Guddan, 24 saat. Ben kazanacağım, ondan intikamımı alacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.